Evet değerli futbol severler, beşinci hafta maçları kaldığı yerden devam ediyor. Mükemmel Lig'de liderlik heyecanı an itibariyle ligde namağlup, namağlup olan bir takım kalmadı. Şampiyonluk yarışı gittikçe alevlenmeye devam ediyor haftalar geçtikçe. Ve şimdi beşinci hafta maçında Leblebispor kendi evinde Eryaman Zafer Stadyumunda Leverkusen İdman Yurdu'nu ağırlıyor. İlk tarafa da başarılar. Atiker Leverkusen İdman Yurdu maça başladı derken şimdi bir gol pozisyonu. Ferdi'den mükemmel bir pas geldi. İleriye doğru bir pas. Şu anda kale bomboş. Redi emri verildi. Sörloth geliyor. Sörloth. Üç kişi şu anda topa koşuyor. Sörloth. Boş kale, savunmada yapılan bir hata mı yoksa diziliş hatası mı bilemem ama Ferdi'nin pasından Sörloth bitiriyor. Top ağlarda ikinci dakika. İnanılmaz bir an. İnanılmaz bir an. Maç golle başladı. İşte orada defansın büyük hatası topu ağlarında görmesine sebep oldu Leblebispor'un. Şimdi Santra'yı Bakambu kullanacak. Kabongo Kasongo'nun varlığında yedek forvet olarak iş yapıyordu. Bugün ilk defa ilk dörtte formayı Leblebispor hocası Rıza Çalımbay'dan almış durumda. Şimdi Santra'yı kullandılar kaleye doğru. Orada bir ayağından açtı top. İyi kontrol gelmedi orada Onyekuru'dan. Şimdi Onyekuru onu bumper'a atmaya çalışacak. Onyekuru şimdi orada sakin bir şekilde topu evet bumper'a atmaya başarıyor. Tehlike bölgesinden uzaklaştı top. Aynı zamanda bugün Fofana da on birde. Josef'le beraber girdiği bu forma yarışında üstünlüğü vermemeye çalışıyor o da aynı şekilde. Leblebispor taraftarının da sevgilisi derken orada blok özelliği ve bump booster özelliği kullanılacak, gol olmayacak eminim ki derken orada şimdi seken top, savunma arkasına giden bir top ve yüksek ihtimalle gol olmuyor, evet. Evet. Olaylar çok hızlı gerçekleşti. Maçı gerçekten tur tur ilerlemesine rağmen bazen anlatmak gerçekten zor oluyor. Şimdi orada Leverkusen İdman Yurdu oyuncularının baskısı. Şimdi gerilerden gol! iki sıfır. Deplasman ekibi farkı ikiye çıkardı. Orada kendi kalesine atıyor. Evet. Orada işte bakın. Van Persie yuvarlamış ve Fofana kendi kalesine yollamış. Çok büyük bir talihsizlik yaşadı orada Leblebispor. Özelliği de aynı zamanda boşa kullanmış gibi oldular. İlk on dakika içerisinde Atiker Leverkusen İdman Yurdu iki farkla önde şu anda Ankara'da Eryaman Zafer Stadyumunda.
Şimdi topa doğru sokuldu. Leblebi Sporlu oyuncular derken gerilerden bir vuruş. Orada bumper'dan sekecektir diye düşünüyorum ki sekmedi. Ve değişiklik meydana geliyor. Erken bir değişiklik. Fofana çıkıyor. Evet, Joseph giriyor. İki forma rekabetinde bulunan arkadaş, takım arkadaşı. Onda Rıza Çalımbay'ı Fofana'ya sinirlenmiş durumda. Onu çıkartıyor derken son anda orada savunmanın müdahalesi var. Orada geldi, yardıma geldi Fofana, hamlesini yaptı. Şimdi oyundan çıkıyor ve Joseph girdi onun yerine. Oyun devam ediyor. Orada şu an Van Persie'nin sırtı dönük. Evet, istemeden de olsa Bumper'a at, attı o topu Van Persie ancak uzaklaşmadı. Yine önlerinde kaldı. Şimdi Van Persie, Jose, Joseph şu anda müdahale etme çabasında. Kamende kalesine dikkatli. Ankara'da şu anda fark ikiye çıktı. Atiker Leverkusen İdman Yurdu'nun üstünlüğü var. Değerli futbol severler. Ve şimdi orada topu hakim olmaya hakim olmayı başardılar şu anda. Orada Felix yardıma geldi. Joao Felix. Son zamanlarda Atiker Leverkusen İdman Yurdu aynı ilk dörtle çıkıyor. Gerçekten de takım kimyası da sağlanmış kadar oldu. Derken orada blok özelliği kullanıldı. Ve orada inanılmaz bir kurtarış geldi. Mükemmel bir kurtarış geldi Kameni'den. Topu hareket ettirme özelliği. Sıkıntılı bir pozisyon olabilir. Burada vurur, iyi bir vuruş yapabilirse gol olabilir. Leblebi Spor'dan şimdi Joseph'in baskısı var topa doğru. Ferdi kalesine açıldı. Orada savunmanın müdahalesi var. Ardından ikinci hamle Sörloth. Bunu bumper'a attı. Şu ana kadar Sörloth'un golü var ve Van Persie'nin asisti var. Orada Fofana kendi kalesine atmıştı. Orada Bakambu topa doğru sokuldu. Cedric Bakambu. Bakambu orada Felix'le ikili bir mücadele. İkili sıkıştırma geldi Felix ve Sörloth'tan. Felix topun gerisinde. Aynı zamanda Bakambu da. Bakambu'nun presi var. Ancak şimdi topu hareket ettirme özelliği kullanıldı. Orada savunma arkasını geçti top. Ancak Kameni eminim ki onu kontrol edecektir. Boşta kalan top. Şimdi Van Persie'nin koşusu var oraya. Van Persie geliyor. Van Persie vurdu. Güzel bir şekilde kurtardı topu. Güzel bir çalım attı Kameni'ye ancak. Orada istediği gibi dokunamadı. Sörloth, düzeltiyorum Felix.
Ama topun arkasına geçme çabası var. Atiker Leverkusen İdman Yurdu oyuncularından. Leblebi, Leblebi Sporlu taraftarlar şoku yaşıyor. Rıza Çalımbay da aynı şekilde derken şimdi topu kazandı orada. Van Persie topu kazandı. Van Persie gidiyor derken. O kadar kolay değil dedi. Rıza Çalımbay ve topu hareket ettirme özelliğini kullandırttı oyuncularına. Şu an bakan bu. Bakan bu. Geri pas, şut ancak. Orada geriye doğru pas verdi. İstediği vuruşu yapamadı orada Onyekuru. Özellik mutlak bir şekilde şu anda Atiker Leverkusen İdman Yurdu'nda. Orada şimdi baskılar var. Kameni şu anda topun arkasına geçme çabasında. Kameni geliyor. Kameni istediği gibi vuramadı. Farklı açılardan pozisyon ekrana geliyor. Kameni orada istediği vuruşu yapamadı. Ayrıca deplasman ekibinin özelliği mevcut şu anda. Dakika on sekiz, neredeyse çeyrek saati geride bıraktık derken orada şimdi boost özelliği kullanıldı ancak boost özelliği çevrilmedi. Ters ağlara gitmedi. Ve orada evet Van Persie buga girdi şu anda. Ve evet şimdi oyun devam ediyor. <laughs> Garip bir an oldu. Gerçekten de. An özellik Leblebi Spor'da, top da Leblebi Spor'da. Şimdi Bakan bu tekrardan. Bakan bu gerisinde kaldı. Bakan bu kontrol etti. Bakan bu geriye doğru Onyekuru'yu gördü. Şimdi geriye döndü. Ba- Onyekuru vuruyor ancak savunmanın müdahalesi var. Orada şimdi kaleci Ferdi topa sahip olmaya çalışacak ancak Bakan bunun ona presi var. Her ne kadar topun gerisinde olsa bile anda Leverkusen İdman Yurdu'ndan top kaptırmamaya çalışıyor Leblebi Sporlular. Orada şimdi gerilerden bir vuruş geldi. Kaleye doğru gitti ancak çok yetersiz. Kaleye gitse bile direkt olma ihtimali vardı. Ki direğe doğru gitmiş gördüğünüz gibi. Kameni bıraktı orada Josef'e. Erken değişiklik geldi aynı zamanda ev sahibinden. Evet, hakem durun diyor şimdi. Durdurdu oyunu. Bir tekrar söz konusu. Bekleyin diyor. Hakem.
Ve bu arada gol gelmiş. Yani ben de anlamadım. Yani golün tekrarını da göremedik. Şu anda bağlantı sorunu yaşa yaşandı sanırsam. Leverkusen, Atiker Leverkusen İdman Yurdu farkı üçe çıkardı. Bu golü şahsen kime yazacağımı bilmiyorum. Kendi kalesine atmış olma ihtimali de var çünkü. Ancak orada Leverkusen İdman Yurdu oyuncusu gol attı olarak gösterdi sistem. Sanırsam onu da Felix atmıştır diye düşünüyorum. Ki o golü de Felix'e yazdım şu anda. Evet, bağlantı sorunlarının azizliğine uğradık maalesef. Orada gol oldu. Golü kimin attığını göremedik. Şimdi Joseph kontrol etti. Joseph topu orada bir şut çekerse aynı zamanda şu anda özelliği de kazanmış olacak dokunduğu top sayesinde. Joseph özelliği kazandırdı, bir vuruş ancak orada kaleye doğru yönelmedi. İlk yarım saat içerisinde Atiker Leverkusen İdman Yurdu şu zamana kadar güzel bir oyun ortaya koydu. Ligin ve kupanın en başlarında çok da iyi istedikleri performansı sergileyememişlerdi. Ancak şu anda geçen sezon, geçen sezondan çok daha iyi durumdalar. Şu, şu ana kadar grupta da fena bir puan toplamadılar ancak yüksek ihtimalle şu anda grubu Giresunspor'un gerisinde playoff'a bile kalamadan kapatacaklardır diye düşünüyorum. Takımın başına yeni getirilen Arda Güler, yani Nick, Nick'i Arda Güler olan yeni menajerimiz şu anda Atiker Leverkusen İdman Yurdu'nda hocalık yapıyor. Şu zamana kadar aldığı sonuçlar gerçekten memnun edici. Şimdi orada mükemmel bir çalım ancak bumper'dan sekerek uzak, orada kontrol etti savunma. Van Persie'nin gerisinde kaldı. Van Persie topun gerisinde. Orada Van Persie vurmayı tercih etmedi. Orada bir anlık hata. Şimdi orada topun gerisine bu sefer Kameni var. Kameni kalesinden çıktı geldi oraya. Carlos Kameni. Atağa çıktı Leblebispor. dört oyuncuyla hem de. Bütün oyuncularıyla atakta şu anda. Carlos Kameni geliyor. Kameni buradan bir gol yazabilecek mi? Carlos Kameni büyük kafa özelliğini kullandı şimdi. Kameni geliyor. Kameni ve gol! Mükemmel gol! Leblebispor Ankara'da Eryaman'da farkı ikiye indiriyor. Başkentte fark ikiye indi. Leblebispor Kameni kalkın taraftarına diyor. Kalkın diyor taraftarına. Daha bitmedi diyor. Daha biz ölmedik diyor. Daha maç devam ediyor diyor. Hala umudumuz var diyor. Şimdi Santra'yı burada sanırsam evet Van Persie kullanıyor. Orada bir anlaşma. Şimdi üçlü gelecek orada. Atiker Leverkusen İdman Yurdu. Orada bir dokunuş şimdi top deliye doğru açıldı.
Orada istediği vuruşu yapamadı. Santra'da Van Persie. Sörloth ve Felix'e de yardım edin bana dedi. Takımın kaptanı, golcüsü. İkon özelliğinden sonra takımda takımında kalan oyunculardan bir tanesi. Şimdi orada topu kontrol eden kişi Sörloth. Bu arada aynı zamanda es, eski lig başkanı Meloginho, yani diğer ismiyle Melek. Şu anda evet V I P locada yerini almış durumda. Bir zamanlar ligimizde başkanlık yapmıştı. Kendisi de aynı zamanda ligin kurucu takımlarından bir tanesi, Giresunspor'un sahibi. Anda V I P locada derken şimdi orada rampa özelliği kullanıldı. Müdahale ihtimali yüksek. Orada savunma dokundu. Top geriye doğru açıldı ancak gol olmadı. Atiker Leverkusen İdman Yurdu için şanssız bir an. Aynı zamanda Leblebispor şu anda yenik durumda üç bir. Ancak eminim ki bu maçı kolay kolay vermeyeceklerdir. Derken şimdi yapışkan özellik kullanıldı. Topu sabitlemek için, topun arkasından daha iyi geçebilmek için kullandılar galiba. Derken sanki o taktikte sonuç verdi gibi. Bakan bunun ayağında tekrar top. Bakan bu. Joseph kendisini gösterdi. Bakan bu. Joseph'in koşusu var. Bakan bu Joseph'i görecek. Sanırsam evet. Bakan bu Joseph'i gördü. Bakan bu ve <laughs> gerçekten <laughs> farklı bir gol. Çok garip bir gol. Yani o kadar şey yaptılar. O kadar büyük bir anlaşma yaptılar ancak en sonunda Joseph kendi kalesine atıyor. Ayağından kaçırdı orada. Aynı zamanda Bakan buya da kızıyor. Çok hızlı attım pası diyor. Tekrardan Atiker Leverkusen Yurdu farkı üçe çıkardı. Başkentte Eryaman'da. Bu sefer santraya Onyekuru kullanıyor. Şu anda Atiker Leverkusen İdman Yurdu mükemmel, güzel bir averaj da almış durumda bu maçtan. Hani her ne kadar Leblebispor deplasmanı kolay bir deplasman olmasa bile bu üç puan gerçekten onların çok işine yarayacaktır şampiyonluk mücadelesinde. Aynı zamanda ligde çok geride kaldılar. Çok mağlubiyet yaşadılar. Ve şimdi şut geldi. Yerilerden bir vuruş kaleye doğru yönelmedi. Kaleye doğru yönelmedi. Güzel bir vuruş ancak dışarıda. Orada şimdi Bakambu'ya bir pas. Aynen öyle, Bakambu'ya bir pas ancak savunma orayı kapatma çabasında.
Ferdi şu anda ceza sahası dışında elle müdahale edemeyecek topa. Ferdi dikkatli şu anda. Aynı zamanda orada Sörloth yardımcı. Sörloth vurdu. Düzeltiyorum. Bakan mı vurdu? Sörloth engelledi savunmada. E şimdi top orta sahaya. Orta sahaya geldi top. Özellik mutlak bir şekilde ev sahibinde şu anda. Leblebispor evinde üç farklı yenik durumda şu anda. Orada tekrardan bakan bu. Top yani istediği açıları bulamadı. Thierry Henry'nin yaşadığı bir... Evet. Orada şimdi blok özelliği kullanıldı ama evet, orada garip bir an. Orada bloktan sektirerek sanırsam kaleye atmaya çalıştı bakan bu. Ancak o istediğini elde edemedi. Şimdi Kameni. Topu kontrol etti. Önüne doğru çekti Kameni. İleri gidin diyor arkadaşlarına. Carlos Kameni. Carlos Kameni gerilerden bir vuruş, gol! Mükemmel gol! beş bir. Leblebispor Eryaman'da dört farkla mağlup. Orada görüyorsunuz Felix, Felix değil düzeltiyorum. Sörloth ya da Felix, ikisinden birisi, tam göremedim orada. Ve maç beş bir. Leblebispor kendi evinde mağlup.